Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Kadir Kılınçal, Genel Başkan Mustafa Destici'nin katılımıyla yerel yönetimler toplantısının Çorum ilinde gerçekleştirildiğini açıkladı. Kılınçal, Eskişehir'de Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerinde Büyük Birlik Partisi'nin kendi adaylarıyla seçimlere katılacağını açıkladı.
Değerli basın mensupları, saygıdeğer Eskişehirli hemşerilerim. yirmi, yirmi bir, yirmi iki Eylül iki bin üç tarihlerinde Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici'nin katılımıyla yerel yönetimler toplantısı üç gün Çorum ilinde Anitta Otel'de yapılmıştır. Toplantıya il başkanları, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeleri, YÜK, Y İ K üyeleri ve belediye başkanları katıldı. Toplantı Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici'nin açış konuşmasıyla başladı. Konuşmaya Çorum mahalli basını ve ulusal medya çok ilgi gösterdi. Genel Başkan konuşmasında Büyük Birlik Partisi milliyetçi, mukaddesatçı, sivil, demokrat ve çoğulcu anlayışıyla milletimizin hem yerelde hem de genelde milletimizin yarınlarına taliptir. Bu hareket özü sözü bir olan, sadece millete hizmeti kaygı edinmiş Türkiye sevdalılarının hareketidir. Kire bulaşmamış, ihanetlere ortak olmamış, alnı açık, yüzü ak, elleri tertemiz bu kadrolar herkesten daha fazla bu ülkeyi yönetmeye, bu millete hizmet etmeye Büyük Birlik Partisi layıktır. Biz bu seçimde milletimizin oylarına talibiz diye konuştu. Toplantıda Mart sonunda yapılacak olan belediye seçimleriyle ilgili seçim, seçim stratejileri belirlendi. Büyük Birlik Partisi Türkiye genelinde otuz büyük şehir, elli bir ilde, ilçe ve beldelerde kendi adaylarıyla seçimlere katılacaktır. Milliyetçi, muhafazakar Büyük Birlik Partisi'ne yakışan, bölgesinde sevilen adaylar bu seçimde tercih edilecektir. Seçim sürecince hiçbir partiyle ittifak yapılmamasına karar verilmiştir. Partimizin belediye başkan adaylarının merkez yoklamasıyla belirlenmesine, aday adaylar müracaatlarının yedi Ekim iki bin on üç tarihinden itibaren ilçelerde ilçe başkanlıklarımıza, illerde de il başkanlıklarımıza müracaat edilmesine karar alınmıştır. Aday adaylarından büyük şehirler için beş yüz, iller için üç yüz, ilçeler iki yüz, beldeler ise yüz T L alınmasına bu toplantıda oy birliğiyle karar alınmıştır. İnşallah saygıdeğer Eskişehirler, Büyük Birlik Partisi Eskişehir'imizin büyükşehir ve tüm ilçelerinde kendi yerli adaylarıyla seçimlere katılacaktır. Kamuoyuna, tüm Eskişehirli hemşehrilerimize saygıyla duyurulur.